Sen artık çok oluyorsun, farkındasın değil mi?
Ne yaptım acaba yine?
Odamdan gizlice dosya almak da ne demek?
Kamera mı taktırdın odaya?
Ateş, böyle bir şey yapamazsın. O bilgiler özel şeyler.
Ne özeli Allah aşkına, biri Memoli, biri Orhan.
Allah Allah. Bunlar öyle herkesle paylaşılacak şeyler olsaydı biz de ortalığa bırakırdık. İsteyen istediğine gelip inceler kapatırdı. O ortalığa falan mı bıraktın yoksa?
Poliklinikte en sevdiğin yerde. Merak etme, gideceğim alacağım yerine koyacağım.
Delireceğim. Ne kadar düşüncelisin. Çok teşekkür ediyorum sana.
Bana bak. Akşama randevun falan mı var? O yüzden mi gerginsin bu kadar?
Ateş, ben ne diyorum sen ne diyorsun? Gerçekten inanamıyorum. Ha Muzocuğum gel. Ben şimdi çıkıyorum zaten, sen işine bak.
Teşekkür ederim İpek Hanım.
Merhaba Cenk. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? Kahve mi? Cenk bugün o kadar yoruldum ki. Şey, eve gidip yatmayı planlıyorum. Çok yorucu bir gündü. Hı hı. Başka gün yapsak olur mu? Tamam, görüşürüz. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi akşamlar İpek Hanım.
Efendim Muzo söyle.
Heh, hocam, şimdi ben İpek Hanım'ın odasındayım da kendisine bir telefon geldi, sonra da çıktı. Eğer e, televizyona bakacaksanız saha müsait demek için aradım.
Nereye gitti acaba anladın mı telefon konuşmasında?
Vallahi hocam Cenk diye biri aradı. Bir yere davet etti e, anladığım kadarıyla. E, ama İpek Hanım kabul etmedi. Yok ben gelmeyeceğim dedi. Eve gideceğim dedi, kapattı.
Hadi be.
Aynen böyle oldu hocam. Sonra da kendisi çıktı gitti. E, hocam ben size harman çayından demleyeyim mi? Gelecek misiniz?
Yok. Yok Muzo sağ ol, ben eve gideceğim.
Size geçmiş olsun küçük hanım.
Hayır, gitmeyin. Size ihtiyacım var. Gitmeyin.
Şu Cem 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 var ya İpek'inki arabacı.
Artık tamamen iyileşti.
Cenk.
Cenk ha.
Ne olmuş biliyor musun? Bu akşam İpek ekmiş adamı.
Ne? Bak şimdi uykularım kaçtı. Sen gerçekten mi? Sen nereden öğrendin? Kendi mi söyledi?
Kuşlar, hastanenin kuşları söyledi.
Vay be. Oğlum senin de nasıl bir haberleşme ağın var bu hastanede? Aklım almıyor ha.
Olacak o kadar doktor.
Ekmiş ha. Kafe baskını. Çalıştı.
Herhalde, herhalde. O var ya o İpek Tekin, o İpek Tekin eline ayağına hakim olacak adam gibi davranacak bana. Uğraşmayacak benimle. Daha ne baskınlar yer o.
Ha. Seninle uğraşıyor diye değil mi? Poliklinik, poliklinik.
Herhalde ne? Başka neden olacak?
O Çin Seddi falan değil yani. Var yani okçular on metrede bir.
Ulan doktor aklın fikrin aşk meşk. He? Başka bir şey çalışmıyor kafa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.